Merhaba, bugün size biraz VR Çocuk'u tanıtmak istiyorum. VR Çocuk, TÜBİTAK ve KOSGEB desteğiyle geliştirilmiş, Türkiye'de sosyal duygusal becerileri geliştirmek adına yapılmış olan sanal gerçeklik destekli ilk dijital oyun.
Evet.
VR Çocuk son zamanlarda biraz daha benim gözümde önemini arttırmaya başladı. Çünkü okullar açılalı artık bir ay oldu ama çok uzun bir moladan okul açılışına geri döndük. Bu süreçte evin konforlu ortamına alışan çocuklar okulların o kurallı yapısına ayak uydurmakta zorlanmaya başladılar. Ya da arkadaşlık ilişkilerinin yerini son zamanlarda bilgisayar oyunları ve ekran bağımlılığı almaya başlamıştı. Şimdi tekrar arkadaşlarla birlikte olmak ne kadar keyif verici olsa da bazı çocuklar arkadaşlık kurmakta, bu ilişkileri sürdürmekte zorlanabiliyorlar. Ya da okuldaki zorlayıcı durumlarla baş etmekte zorlanabiliyorlar. Haklarını savunmakta zorlanabiliyorlar ve yoğun öfke patlamaları, davranış problemlerini eskiye göre biraz daha sık görür olduk. Geçen hafta sosyal duygusal becerilerin öneminden bahsetmiştim. İşte VR Çocuk da sosyal duygusal becerileri desteklemek adına geliştirilmiş olan bir dijital oyun. Ve bu becerileri sanal gerçeklik ortamında geliştiriyor. VR Çocuk'la okul ortamında geçen 120 farklı senaryo aracılığıyla birçok beceriyi geliştirebiliyoruz ve destekleyebiliyoruz. Peki nedir bu beceriler? İletişim kurma becerileri, kendini tanıtma, yeni bir ortama girdiğinde kendini ifade etme, isteklerini uygun biçimde söyleme, özür dileme, yardım isteme, yardım etme, iyi ilişkiler geliştirip sürdürebilme gibi. Ya da duygulara yönelik beceriler, kendi duygularını fark etme, zorlayıcı duygularını düzenleyebilme, empati becerisini geliştirme gibi. Farklılıklara saygılı olmak, kendini tanımak, kendi güçlerinin, kendi güçlü yönlerinin farkına varmak gibi becerileri destekleyebiliyoruz. Ve en çok okul ortamında sorun olarak karşımıza çıkan zorlayıcı durumlarla baş etme becerilerini de destekleyebiliyoruz. Buna örnek verecek olursak alay etmeyle baş etme, yalnız bırakılmayla baş etme, baskı durumuyla baş etme, hakkını doğru biçimde savunabilme ve hayır diyebilme becerisi gibi becerileri güçlendirmek mümkün oluyor. Ya da kavgadan uzak durma becerilerini güçlendirmek mümkün olabiliyor. Örneğin isteklerini ifade etmekte zorlanan bir çocuğu ele alalım. Böyle çocuklar düşüncelerini ifade etmekte zorlanırlar, hayır demekte zorlanırlar. Arkadaşları bazı konularla ilgili onları ısrar ettiklerinde istemeseler de bunu yapmak zorundaymış gibi hissederler. Ya da bu çocuklar bu istemedikleri şeyleri yapıyor olmanın, bu zorunluluğun getirdiği baskıyla hayır demeyi denediklerinde genellikle öfke patlamalarıyla tepki verirler. Duygularını çok fazla bastırmış oldukları için günün sonunda ortaya çıkan duygu öfke olur ve yoğun bir öfke olur ve bazı yıkıcı davranışlarda bulunabilirler. Tabii bu durum bir çocuk için risklidir. Çünkü öfke patlamaları yaşayan bir çocukla diğer çocuklar arkadaş olmak istemezler ya da onu kızdırırlar bilerek ve bunu bir oyun haline getirirler.
İşte biz böyle bir durumu VR Çocuk aracılığıyla çalıştığımızda durumu daha risksiz hale getiriyoruz. Ne yapıyoruz? Sanal okulda çocuğu kızdırabilecek, kendine hayır demekte zorlanabileceği, kendini ifade etmekte zorlanabileceği senaryolara maruz bırakıyoruz adım adım. Öncesinde durumla ilgili bilgi veriyoruz, bir psikoeğitim uyguluyoruz, çocuğun nerelerde zorlandığını belirliyoruz ve bu senaryolara maruz bırakıyoruz. Çocuk burada öfke patlamaları da yaşasa, çok ters tepkiler de verse, kendini ifade edemese de durum risksiz. Çünkü karşısındaki gerçek insanlar değil, sanal karakterler. İşte tekrar tekrar denemelerden sonra doğru tepkiyi vermeyi öğrendikten sonra çocuk artık hazır olduğuna karar verdiysek hadi diyoruz. Sen bu beceriyi öğrendin. Artık okulda, evde, sokakta sen bu beceriyi deneyebilirsin. Hadi kendini ifade etmeyi dene ve öyle gel. Arkadaşlarına uygun biçimde hayır demeyi dene ve sonra bize gelip neler yaşadığını aktar. Böylece daha risksiz bir şekilde beceri eğitimini gerçekleştirmiş oluyoruz. Peki VR çocuğu biz birebir görüşmelerde nasıl kullanıyoruz? İlk önce çocuğun ailesiyle ve çocukla bir görüşme yapıyoruz. Aileyi ve çocuğu tanıyoruz ve zorlandığı noktaları belirlemeye çalışıyoruz. Bu noktada bazı ölçüm araçları da kullanabiliyoruz. Sonrasında çocukla birebir çalışmalara başlıyoruz. Çocuk nerelerde zorlanıyor, neye ihtiyacı var? Bunları belirledikten sonra çocuğa geliştirmeyi hedeflediğimiz becerilerle ilgili bilgi veriyoruz. Bir psikoeğitim uyguluyoruz ve bunu genelde oyun ve etkinlikler aracılığıyla yapıyoruz. Çocuk becerinin farkına vardı, beceride nerelerde zorlandığını fark etti ve bunu nasıl daha iyi hale getirebileceğini artık öğrendi. Bu durumda sanal gerçeklik uygulaması için hazır demektir. VR Çocuk'taki 120 senaryodan ona uygun olduğunu düşündüğümüz senaryoları seçip çocuğa sanal ortamda zorlayıcı durumlara maruz bırakıyoruz ve bu durumlara etkili bir şekilde tepki verebilmesini bekliyoruz. Sonra birlikte çocuğun tepkilerini değerlendiriyoruz. Yeterince iyi miydi tepkisi, nasıl daha iyi tepki verebilirdi? Çocuk doğru tepkiyi, doğru davranışı seçebilir hale gelene kadar tekrar tekrar bu uygulamayı sürdürüyoruz ve artık çocuk hazır olduğunda hadi diyoruz, sen bu beceriyi öğrendin, artık sen bunu iyi yapabilir durumdasın, git ve gerçek hayatında bunu dene ve sonrasında bize tekrar geldiğinde sonuçlarını bizimle paylaş. Bu şekilde adım adım ilerleyen bir sistem var. Tipik bir uygulama da VR uygulaması asla 15 dakikayı geçmiyor. Çünkü hani tamamen sanal bir ortama maruz bırakıp çocuğu oradaki becerilerini geliştirmek hedefimiz değil. Bizim ana hedefimiz bunu bir araç olarak kullanıp psikoeğitimle de pekiştirip çocuğa beceriyi öğretip gerçek hayatta bunu kullanabilir hale gelmesi. Umarım sosyal duygusal becerilerin öğrenilmesinde, geliştirilmesinde VR Çocuk'ta etkili bir yöntem olarak daha sık kullanılıyor olacaktır.